Kahramanmaraş'ta sağlık alanında attığı yenilikçi adımlarla tanınan H G Hospital, kentteki büyük bir eksikliği gidererek özel hastane bünyesinde ilk kez romatoloji birimini hizmete açtı. Bu yeni birim sayesinde romatizmal hastalıklarla mücadele eden hastaların teşhis ve tedavi için başka illere gitme zorunluluğu ortadan kalkıyor. Kentte pek çok ilki hayata geçirerek sağlık hizmetlerinde öncü bir rol üstlenen H G Hospital, romatizmal hastalıkların tanı ve tedavisinde uzmanlaşmış romatoloji birimini faaliyete geçirdi. Alanında uzman hekim kadrosu ve modern tıbbi donanımıyla hizmet verecek olan birim, iltihaplı eklem romatizmalarından sistemik lupus ve vaskülit gibi karmaşık hastalıklara kadar geniş bir yelpazede vatandaşlara nitelikli sağlık hizmeti sunmayı hedefliyor. Daha önce bu alanda uzman hekim desteği almak için çevre illere veya büyük şehirlere gitmek zorunda kalan hastalar artık Kahramanmaraş'ta bu hizmete kolayca ulaşabilecek.
Hastanenin açılışından itibaren H G Hospital'da romatoloji polikliniği hizmetimiz e, başladı. Özel hastaneler arasında e, bir romatoloji bölümü e, ilk kez burada açıldı ve e, dışarıya, yani çevre illere giden hastaları burada hizmet vermeye başladık. Elimizden geldiğince hastalarımızı e, sağlıklarına kavuşturmaya gayret ediyoruz.
H G Hospital'ın bu adımı hem hastaların zaman ve maddi kayıplarını önleyecek hem de tedavi süreçlerinin daha konforlu ve kesintisiz ilerlemesine olanak tanıyacak. H G Hospital bünyesine göreve başlayan romatoloji uzmanı doçent doktor Arif Kaya, yeni birimle ilgili yaptığı açıklamada önemli uyarılarda bulundu.
Romatoloji e, kabaca iltihaplı romatizmalara bakar. E, romatoid artrit, ankilozan spondilit, sedef romatizması yani psoriatik artrit gibi direkt eklemleri tutan, eklemlerde şişme, şekil bozukluğu yapan e, iltihaplı romatizmalar başlıca. Ama bunun yanında çeşitli bağ doku hastalıkları, yani iç organları da tutabilen Sjögren sendromu, sistemik skleroz, e, lupus, sistemik lupus eritematozus gibi e, bağ doku hastalıkları da romatolojinin alanına girer. Bunun haricinde yine eklemlerde e, şekil bozukluğu ve şişlik yapabilen, tekrarlayan iltihap yapabilen gut hastalığı, pseudogut hastalığı e, bizim alanımıza girer. Bağışıklık sistemiyle ilgili hastalıklar, yani vücudun e, kendi bağışıklık sistemi kendi dokularına karşı iltihap oluşturuyor. Hangi organ tutulmuşsa bağışıklık sistemi hangi dokuya zarar veriyorsa ona bağlı bulgular alıyor. Şimdi iltihaplı romatizmayı düşündürecek e, esas şikayetler veya belli başlı şikayetler neler? Daha çok işte böyle eklem ağrıları, özellikle uzun süren eklem ağrıları, Ee, özellikle istirahatten sonra e, artan eklem ağrıları, hareketle azalan e, ağrılar, bunlar e, önemli bir ipucu bizim için. Bazen e, ne yaparsanız yapın bu hani hastalık başlayacaksa başlıyor ama şimdi genel bir kaide olarak şunu söyleyebiliriz. Hani sağlıklı yaşam kuralları dediğimiz e, bazı herkesin uyması gereken e, durumlar var. Yani beslenmemize dikkat edeceğiz. Vücudumuza yabancı madde girişi, yani paketli, katkılı, koruyuculu bütün yiyeceklerden e, kaçınmak, e, sebze oranını artırmak diyette, karbonhidrat oranını azaltmak. Başlıca beslenme özellikleri bunlar. E, uykumuza dikkat edeceğiz. E, erken yatmaya çalışacağız. Melatonin salgısını, salgısını kaçırmamaya çalışacağız. E, egzersiz yapmaya çalışacağız. E, stres e, bir de çok önemli bir faktör. Mümkün olduğu kadar stresli ortamlardan kaçınmaya çalışmak lazım. Bir de enfeksiyonlar, mesela Covid enfeksiyonu sürecinde olduğu gibi birçok romatizmal hastalığa benzer tablolar ortaya çıktı. Ee, enfeksiyonlar da yine romatizmaları tetikleyebilir. Mümkün olduğu kadar enfeksiyon e, olan kişilerden e, e, hijyene dikkat etmek lazım. Hastalığa yakalanda, yakalanınca ne yapılacak? Şimdi tabii hem hastalığın tipine göre e, yani ilaçlı veya ilaçsız e, tedaviler uygulanabiliyor. Hem de hastalığın e, tutulma derecesine göre. Yani e, çok hafif de olabilir, yani ilaçsız takip edilebilir de, yani ağır seyirli ise bizim ilaçlarımız genellikle bağışıklık sistemini baskılamaya yarayan ilaçlar. E, onlar da etkisine göre hafiften daha güçlüye doğru kademe kademe bir e, ilaç veya ilaç kombinasyonları tedavisi uyguluyoruz. Bütün hastalık hastalarımıza sağlıklı günler diliyorum.